Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeniden Clash Royale oynuyoruz. Dünkü videomda az izlenmiş, hiç sıkıntı yok. Ee, bugünkü videomda bilmiyorum ama şu bin dokuz yüz elli kupaya kadar kazacağım. Şu üç bin altını alamadım çünkü önceki maçımı yenildim. Adam çok iyi geldi. Onu paylaşmayacağım ama bu videolarımı paylaşacağım. Çünkü neden olmaz? <clears throat> Evet. İnşallah. Dur, bol şans. Me arkadaşlar şey videolar paylaşayım mı? Adı neydi onun? Brawl Stars. Brawl Stars paylaşayım mı? Brawl Stars'ta da kırk, e, kırk sekiz bin yedi yüz kupayım. İsterseniz sizin için her gün kupa kasarım, elli K videosu da atarım. Yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdi biraz da tatlı oynayayım. Şimdi ben full defans yaptığım için maçları yeniliyorum. Geçenki videomda çok güzel oynadım ama hiç izlenmemiş ama canlı sağ olsun, sizi de çok seviyorum. Postersiz dudaklarına aşk ol. Ya oğlum ben gay miyim ya? Birine de baby Şaymoh. Aha sıçtı, Pekka sıçtı. Dünkü videoda çok cıvıttım. Şimdi cıvıtmayacağım. Vurun lan, sikin lan onlara sana. Ee, küfürlü oynarım da çok küfür seven biri değilim. <laughs> Şaka yapıyorum tabii de, küfür etmeyen adam adam mıdır lo? Uy benim kule amına koydu onların bir ve iki, hem domuz binicinin amına koydu. Hem de şey ya, bir çocuğu geliyor. Tamam attık onu. Şuradan bir minip anayın amını götünü çikini yarana amını götünü. Tamam bu kuleyi verdik. Aa, aldık lan biz. Vuramaz herhalde o. Bir vurur vurur vurur. Çok hatalı oynadım ya. Cadı versus cadı. Cadı versus cadı. Oraya ben. O adamın cadısı benim cadıyı sikti ama ben yaptırdım. Postersiz dudaklarına aşık oldu. Ya oğlum ben niye şarkı söylüyorum ki ya? Oğlum çok cıvıttım ya. Bu videoyu da kapatmıyorum ama kusura da bakma. Hayır, o kuleyi veremem. Cadı, cadı bak, cadı amın, amın düdüğü. Ananı sikim, canım bir. Vur. Mini bir kaldı ona. Şuraya kulelerimi koymam lazım yoksa benim amıma bile koyarlar.
Hayır, hayır, hayır. Aa, domalttık. Oğlum iyi. Bak iyi domalttık ha. Evet. Bak gene telefondan dırr diye sesler gelirse rahatsız olmayın. Çok özür dilerim. Telefon kötü değil. Redmi on dört Pro. Ama öyle sesler geliyor. dört yıldız bir bok gelmeyecek. Hep beş bin altın geliyor zaten. Önceki videoda da beş bin altın gelmişti. Ya ver şunu ver ya. Bu ne? Şimdi yeniden bir maç girelim. Bugün biraz daha mı fazla maç atsam ya? dört dakika olmuş. Arkadaşlar bu arada Secret Gaming arkadaşıma da abone olmayı unutmadınız. İş. Unuttuysanız sizin ben götünüze iskelet sokuyor. Oha! Ne? Bir dakikada tek taş çektirdik. Uy. Aha sıçtı. Sıçtık pıştık. Valkür onların hepsini domaltır saniyede. Saniyede domaltır, helal lan Valkür helal. Ama benim okula gidebilir biraz. Biraz hasar alabilir çünkü Valkür Valkür hepsinin amına koyar. Bakalım ne kadar vuracak. Oo hoca bak bu işin rengi değişiyor. Oğlum Valkür iyi vuruyor lan. Valkür bayağı iyi vuruyor da ben bir onun taşını aldım. Oğlum benim iksirim niye dolmuyor ya? Arkadaşlar bak benim ee, normal bir iksir dolma sürem şey mini pekka vurmasın. Aha. Kaçtı ya? Ya dört dört. dört iksir benim kadromun şeyi. Tamam cadı ölür. Oğlum çok iyi lan mini pekka. Mini pekka büyüktür bütün kızlar. Annem hariç. Bozderdi dudaklarına. Vurdu. Vurdu net. Sakso çektirdi hatta. Yaptırdı. Siz de gördünüz. Şimdi oraya Valkür atacağım. Valkür onların hepsinin namına bile koyar. Şuraya da mini pekka. Mini pekka aldım yine. <laughs> Hi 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 ha. Şimdi önceden şunu atayım da adamlar gelirse bizi domatmasın. Bak oğlum ben biliyorum bu oyunu ya. Ya arkadaşlar. Hadi lan, hadi lan Valkür, hadi lan. Hadi lan. Hadi yardım atıyorum hadi. Hadi beni pekka hadi lan. Hadi lan bütün kızlardan sen çok daha iyisin bak. Bütün kızlardan daha havalısın, daha yakışıklısın. Onlardan çok daha şeysin sen. Hadi bakayım hadi. Hadi mini Pekka'm hadi hadi bebeğim benim. Hadi lan şöyle yerim. Şaka yapıyoruz. Hmm. Anayı sikeyim. Şuna vurun.
Bana vurmayın piçler. Ne yapıyorsunuz lan piçler piç. Ya abi nereden geliyorsun, oradan mı geliyorsun, oradan mı? Sana bir tane tokmak atayım bak. Sen bu tokmağı çok hak ettin. Tokmak gel. Tokmak gel lan, bu tokmak gel ananı sikeyim. Alamaz alamaz alamaz, hiçbir türlü alamaz. Çünkü benim mini Pekka'm onu siker atar domaltır. Anasının namına bile koyar benim mini Pekka'm. Oo, adam öldü. Hmm, adamı sikerler demedik mi şaşkın. İkinci maçımızı da kazandık arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar bir enerji sikeceği olmuş beş yüz bin milyar. Nasıl o kadar para verir arkadaşlar? Şaka yapıyorum tabii ki de, şaka yapma. Bir maç daha kazanırsam bin dokuz yüz elli kupa oluyorum. O kupa olur olacağım. dört hiçbir şey çıkmayacak. Hmm, işte bin dokuz yüz elli kupa olacağım. O zaman da açacağım, videoyu bitireceğim. Yarın da iki bin kupa olma videosu gelecek. Arkadaşlar ben burada bu arada şunu seçeceğim ya. Yok bu altı, bu yedi. Bunun şu dokuz iksir değil mi lan? Ya bunun neresi dokuz ya? dokuz la hak etmiyor be. Oğlum buna bir dokuz iksiri vereceğine bir sürü kart, ama şu çok iyi bak. Bu acayip iyi. Ben bunu çok seviyorum. En sevdiğim, en sevdiğim. Az önceki adam, yenildiğim adam bu kupadaydı. Bak ya, oha ya. Yok be, iki bin üç yüz donmuş zirve güzel değil. Kraliyet arenası bayağı ya. Hadi bakalım. Bu maçımızı da yenersek sandık açacağız sizin için. <coughs> Gidip Sigaret Gaming'e abone olmayı unutmayın. Her zaman söylerim. Çünkü çok sevdiğim bir arkadaşım. Cancağızım. Onun için canımı feda etmem. Ederim hatta. Ama çok severim kendisini bebeğim. Sigaret. Taşlarını yedi. Mini P K, Domalta P K, hepsini de amına koyan P K, hepsini. Tren P K. Şu daha çok vuruyor. Bu net daha çok vuruyor. Postersiz dudaklarına. Yalnız ben gayim ha. Vallahi ben gayim. Bir tane kızdan şarkı kalmış. O mal mal söylüyorum. Ama bu videoda aa bu adama bol şans demedik. Kesin yenileceğiz ki. Ha teşekkürler. Sen de bol şans de. Vay piç. <gasps> Oğlum ne attı?
Oğlum yaptığın ayıp senin. Oha domalttım. <laughs> Domalttım lan. <laughs> He, Valkür versus Valkür izliyoruz. Benim Valkür bu arada önceden ölecek. Valkür versus Valkür diyor. Aa, ya oğlum niye atıyor bunu ya bu? Sabahtan beri şunu. Şuna vur bari ha. Arkadaşlar bu arada benim Mert Garip Gaming'de ya benim sınıftan arkadaşım ve çok yakın arkadaşım. Telefonu falan var bende. Ee, onunla versus atınca onu yeniyorum, bana abi çekiyor. Gerçekten. Vallahi işte Mert abi yapma acı bana Mert abi. Falan işte ama anlarsın ya kanzi. He. Biraz da biz atak oynayalım oğlum. Hep, hep bu oynuyor. Biraz da biz oynayalım. Ya. Tamam tamam. Lan hayır ya. Of. Sinirlendim ayol bir anda. Ha, ona da atarım, ona da atarım. Ben öyle bir insanım yani. Tam attınız ona öyle. Domuz bincisi, domuz bincisi. Ya vur düzgün vur orospu çocuğu. Avradını siktiğimin domuz bincisi. Amını götünü yurdunu siktiğim. Bir tane vur. Helal lan. Tamam iyi iyi. Şu an defans yaparsam. Şu anda defans yaparsam hiçbir sikim yapamayacağını biliyorum. Aa! Onları kullanmaya başladın göt deliği seni. Piç kurusu. Göt, götünün bokunu, onun da bokunun piçinin. Ya oğlum. Bak çok piç oynuyorsun ha sen. Nereden geleceği hiç belli değil ya. Ani ölüm. <laughs> Kırdık orayı. Ya oraya bir şey atarsan senin belanı sikeyim. Orospu çocuğu. Cadı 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 cadı, cadı havadan da vurabiliyor. Tam cadı siker de onlara. Şuraya bir valkür yapmak lazım domaltmak için. Hmm, oğlum oraya vurmaya çalışıyordu, ben onu oraya vurmam ki. Ya attı gene atacağını orospu çocuğu. Aa şeyi nasıl var lan? Nasıl var lan? Uy, cadı domalttı oraya. Lan artı yirmi altı diye veriyor. bin dokuz yüz elli kupa olmadıysa vallahi söverim ha. Yeter ama ha. Ha olmuşum. İyi. Evet hadi açalım arkadaşlar beraber sizle. Tamam iyi. Tamam. Bu cadı sizi seviyorum ben. Bir dakika. Şimdi yükseltelim. <coughs> Oğlum bu çok iyi ya. Neyse arkadaşlar, bugünlük de bu kadar olsun. Scarlett'in kupasına bakalım. Sega. Scarlett evet bin beş yüz kupayla. Ee, yarın iki bin kupa olma videosu geliyor. Sizleri çok seviyorum. Haydi görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın.